Kıymetli basın mensupları, deprem bölgesinin bir milletvekili olarak bugün sizlere Kahramanmaraş'ın kuzey bölgesi olarak adlandırdığımız bölgeden bahsedeceğim. Kahramanmaraş 14.000 kilometre kare bir yüz ölçüme sahip. Bunun yaklaşık yarısı kuzey bölgesi dediğimiz 5 ilçeden oluşmakta. Bu ilçelerimiz Elbistan, Afşin, Göksun, Nurhak ve Ekinözü. Bildiğiniz üzere bu bölgede en büyük ilçelerimizden biri olan Elbistan mevcut. Konum itibarıyla bu bölge Akdeniz, İç Anadolu ve Doğu Anadolu bölgesinin kesiştiği bir noktada. Kuzey bölgesi 2020 sayımlarına göre Göksun'u kenara koyacak olursak 4 ilçesiyle yaklaşık 250 bin nüfusa sahip bir bölgeydi. Yine Elbistan'dan Akdeniz'e dökülen Ceyhan Nehri bu şehrin merkezinden çıkmaktadır. Elbistan, tarihi geç Hitit döneminden başlamak üzere Bizans, Abbasi, Selçuklular döneminde hüküm süren bir bölgeydi. Osmanlı Devleti'ne son katılan beylik olan Dulkadiroğlu Beyliği'ne de başkentlik yapmıştı. Elbistan bu bölgede zamanında il olmuş, sancak olmuş, kaza olmuş ama Elbistan her zaman bulunduğu bölgede önemli bir kent olmuştur. 6 Şubat 2023 tarihli depremde de 7.6'lık ikinci depremin ana üssü de Elbistan'dır. Elbistan yaşadığı depremle birlikte o bölgede yaşanan bütün deprem sorunlarını hep birlikte yaşamıştır. Bugün depremin üzerinden 9-10 ay geçmesine rağmen yine ağır hasarlı binaların birçoğu yıkılmamış, yıkılanlarda da demir ayıklama işleminin bölgede yıkım yerinde yapıldığı için şehir toz içinde kalmıştır. Elbistan'da bir yıl geçmesine rağmen yaklaşık henüz bir imar planı yapılmamıştır.
Bu bölgede 2009'dan itibaren AK Parti belediyeciliği mevcuttur. Daha önceden 4-5 katlı binalara ruhsat verilirken özellikle son yıllarda 14-15 kata, 16 kata kadar ruhsatlar verilmiştir deprem öncesi. Bugün ağır hasar alan, orta hasar alan yüzlerce binanın temelleri bu ruhsat verilen yüksek binalarda atılmıştır. Ayrıca depremde yıkımın en büyük olduğu yerler yıllar önce kentsel dönüşüm alanı olarak ilan edilen yerlerde olmuştur. Ne belediye, ne bakanlık, ne de hükümet zamanında atılması gereken adımları atmadığı için binlerce insan bu binalarda vefat etmiştir. Geliyorum diyen deprem göz göre göre insanların ölümüne sebep vermiştir. Bugün Elbistan tarih boyunca o bölgenin bir kenti niteliğindedir. Dördüncü büyük ovasına sahiptir. Ama deprem öncesi de bu bölgedeki ilçelerimiz göç vermekteydi. Örneğin son 15 yılda Afşin 85 binden 80 bine, Nurhak 15 binden 12 bine, Ekinözü yine 12 binden 10 bin nüfusa düşmüştür. Elbistan'da yaklaşık son 10 yıldır nüfusu yerinde saymaktadır. Göç veriyor dedik ve eski nüfusu yakalaması, özellikle bu bölgedeki tarım ve hayvancılıktaki üretimin artırılması ve ekonomik olarak Elbistan'ın ve o bölgenin kalkındırılması için Elbistan il olmalıdır. Elbistan il olmalıdır. Zira yıllardır tarım ve hayvancılık alanında hazırlanan projeler organize sanayi bölgesinde yer tahsisi yapılmadığından veya reddedildiğinden girişimciler uzaklaşmaktadır. Elbistan'da üretimin artırılması ve istihdamın sağlanması, tekrar göçün durdurulup göç alması için özellikle organize sanayi kamulaştırılmaları yapılması, organize sanayinin kamulaştırmaları tamamlanana kadar hazine arazilerinden uygun görülen yerlerin tahsis edilmesi ve deprem bölgesi olması sebebiyle buradaki girişimlere ve girişimcilere ve projelere kayıtsız şartsız hibe ve kredi destekleri artırılmalıdır. Deprem öncesinde olduğu gibi bu bölge Afşin Elbistan Termik Santrali'nin kirliliğiyle meşhurdur.
Özellikle A termik santral nedeniyle hava kirliliği son derece fazladır. Termik santralinin püskürttüğü uranyum ve kobalt içeren kül dumanı sadece havayı değil, üzerinde 11 tane baraj bulunan ve Çukurova'yı besleyen 510 kilometre uzunluğundaki Ceyhan Nehri'ni ve diğer su kaynaklarını, uçsuz bucaksız tarım arazilerini ve insanları zehirlemektedir. Bu bölgede enerji üretimi yapan termik santrallerin filtreleme sistemleri acilen tamamlanmalı ve doğaya verdiği zarar azaltılmalıdır. Elbistan'da 30 yıldır altyapı yenilenmemiştir. Yetersiz altyapı sürekli tıkanmakta, kışın her yağmurda ana caddeler nehir gibi olmaktadır. Elbistan'da yıllardır yol sorunu vardır. 20 yıldır devam eden Kahramanmaraş yolu projesi ve 10 yıldır başlanmayan Malatya yolu dahil şehir içi ve mahalle yolları bir türlü yapılmamakta. Yapılanlar da sadece ömrü bir yıl sürüp israfa ve kamu kaynağını zarara uğratmaktadır. Elbistan'da sağlık tesisi yapılmıştır. Bir büyük hastane yapılmıştır. Fakat özellikle depremden sonra bir doktora gidip tekrar kontrole gittiğinizde aynı doktoru bulma olanağı bulunmamaktadır. Elbistan'da iktidara yakınlığıyla bilinen birçok müteahhitin ağır hasarlı binaları orta hasara çevrilmiştir. Bu binaların tekrar değerlendirilmesi önem arz etmektedir. Elbistan'da aylardır ruhsat verilmemesinden dolayı orta hasarlı binaların güçlendirilmesine de yine geç kalınmıştır. Sığınacak yer bulamayan insanlar orta hasarlı binalarda kaçak doğalgaz ile risk altındadır. Maddi imkansızlık nedeniyle insanlar faturalarını yatıramadığı için doğalgaz ve elektrikleri kesilmektedir. Ayrıca evleri yıkılan ve ağır hasar alan Elbistanlı depremzedelere de hala eşya yardımı yapılmamıştır. Bugün hükümetin dediği gibi hızlıca TOKİ'ler yapılmaktadır. Doğrudur. Şu an itibarıyla henüz vaat edilenin onda biri yapılmıştır. Bu TOKİ konutlarında da hızlı yapılma ve nedeniyle iş sağlığı ve güvenliğinin önlemlerinin alınmadığı için onlarca iş kazasının gerçekleştiğini biliyoruz. En son 1 Kasım 2023'te Ketizmen'de bir şantiyede de bir iş kazasına bağlı ölümün gerçekleştiğini biliyoruz. Deprem sonrası ev ve iş yeri kiraları bütün deprem bölgesinde olduğu gibi 4-5 kat artmıştır.
Bu bölgelerde bakanlık adına hasar tespiti yapan uzman kişilerin yapılan hasar tespitinin tam olarak yapılmadığı ve yapılan itirazların da dilekçelerinin kaybedilip itiraz süresi geçtiği için hasar tespitlerinde sorun yaşandığını biliyoruz. Mağdur olan insanların şikayetleri ne il müdürlüğü ne de bakanlık tarafından süre geçildiği için herhangi bir işlem yapılmamıştır. Deprem döneminde hepinizin bildiği gibi çok gerek olmadığı halde Elbistan Belediye binası acil olarak yıkılmıştı. Nedeni tam olarak bilemediğimiz bu hızlı yıkımın birçok arşiv belgesinin de enkaz altında kaldığı için parçalandığını biliyoruz. Bu konuya itiraz eden özellikle avukatların çeşitli suçlardan soruşturma geçirdiğini de biliyoruz. Depremi fırsat bilip akla soru işareti getiren bu durumların dışında vatandaş belediyeden arşivde kayıtlı olmadığı için geçmişe dönük evraklarını da teslim almakta zorluk çekmektedir. Yine bu bölgelerde KOSGEB'in işletmelerin canlanması için verdiği destek programlarından da birçok mesleğin tam olarak yararlanamadığını biliyoruz. Özellikle avukatlar, eczacılar gibi esnafın daha değişik gruplarının da bu programa dahil edilmesi önemlidir. Bütün bunların üzerine Elbistan'ın deprem sonrası hayatta kalabilmesi ve yerel seçimler öncesi mutlaka il yapılması çalışmalarının başlatılması gerekir. Zira Elbistan nüfusu 100 binin üzerinde, çevresiyle 250 bine yakın nüfusa sahiptir. Elbistan il merkezine 150 kilometre uzaktadır. Çevresinde onu tamamlayan 3 ilçe vardır. Afşin, Ekinözü ve Nurhak. Bu ilçelerin yüz ölçümleri toplam 5400 kilometre karedir. Özellikle tarım ve hayvancılıkla birlikte bu doğrultuda oluşabilecek sanayi potansiyeli vardır. Ve o bölgenin eğitim ve sağlık durumu il olmaya müsaittir. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.